Muhtarlarımızın Muhtarlar Günü kutlu olsun. Sizlerle birlikte sağlık içerisinde, huzur içerisinde nice nice günlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum. Evet, işin belediyecilik tarafında sizlerle mahallelerimiz içerisindeki yapmış olduğumuz çalışmalar, yapılan çalışmaların vatandaşlara aktarılması, duyurulması veyahut da vatandaşların beklentilerinin belediyeye ulaştırılması, kaymakamlığımıza ulaştırılması, devletin diğer kademelerine ulaştırılması noktasında hepinizin yoğun bir çalışması var, katkısı var, performansı var. Hepinizin ellerine, emeklerine sağlık. Ama bundan sonrasında özellikle Kocasinan bölgesinde hayata geçirmiş olduğumuz projeler veyahut da bundan sonrası yapacağımız işlerle ilgili muhtarlarımızla değişik bir fasılı açmak gibi bir niyetimiz var. iki bin yirmi altı yılından itibaren Allah nasip ederse daha fazlaca sosyal faaliyetlerde, daha fazlaca sosyal işlerle ilgili sizlerle vatandaşlarımızın bizim aramızdaki köprüyü oluşturmanız, vatandaşlarımıza devletin şefkat elinin daha fazlaca ulaşabilmesi için, aracılık etmeniz için sosyal belediyeciliği, sosyal muhtarlık veyahut da sosyal faaliyetleri, iletişimi artıracak işleri yapmanız için sizlerle bizim yeni bir sayfa açmamız gerektiğini buradan şimdi bugün vesilesiyle ilan ediyor, duyuruyorum. Önümüzdeki toplantılarda Allah nasip ederse bunun nasıl yapılacağını, neler olması gerektiğini de sizlerle paylaşmış olacağız. Hepimizin çok beklediği, özellikle Argıncık bölgesinde, Argıncık Mahallesi ile birlikte Kayabaşı, Fevzioğlu Talat Paşa'nın da bundan etkileneceğinin haberini vererek hayata geçirmiş olduğumuz Argıncık Kentsel Dönüşüm Çalışması. Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çünkü bu faaliyetleri yapabilmek için çıkarmış olduğu kanunlarla, sağlamış olduğu desteklerle inşallah Argıncık Kentsel Dönüşüm de diğer kentsel dönüşümler gibi bizim Başarılı bir netice almamız noktasında şu anda yola çıktık. İnşallah o başarılı neticeleri de hayata geçiririz. Bu işin hızlı bir şekilde tamamlanabilmesi için oradaki mülkiyet sahiplerinin rıza gösterip bir an önce anlaşmaları yapması gerekiyor. Bu iş de kolay da olmuyor. Sadece Argıncık'ta yaşayan kişilerin veyahut da sadece belediyenin yapacağı bir süreç değil. Aslında bu sosyal bir baskıyla, sosyal bir mutabakatla buranın hızlanması gerekiyor. Oradaki yaşayan herkesin bir an önce bu işe inanıp imzaları verip arkasından kentsel dönüşümle birlikte binaların yapılacağı, çevre şartlarının iyileşeceği, parkların, yeşil alanların, yolların yapılacağı bir sürecin hızlıca başlaması gerekiyor ki inşallah buna da başlamış olacağız. Evet, şimdiye kadar dört binin üzerinde kentsel dönüşümle daire teslim etmişiz. bin dokuz yüz tanesi de inşaat halinde. Allah nasip ederse altı bin konutu kentsel dönüşümle yapmış, teslim etmiş bir belediye olarak inşallah Argıncık'ı da teslim etmiş olacağız. Bir diğer faaliyetimiz Hoca Hasan Medresesi. Bu şehrin ortasında, dünyanın önünde, meydanda bulunan bir yerdi Hoca Hasan Medresesi. Mülkiyeti kamuda değildi, vatandaştaydı. bin dokuz yüz altmışlı yılların ortasında satılmış, vatandaşlar almış ama burası bizim bir kültür hazinemiz. Hoca Hasan Medresesi Selçuklu dönemine ait bin iki yüzlü yılların başında yapılmış bir yapı. Bunu da mülkiyetini kamulaştırması için tamamladık. Şu anda gördüğünüz gibi kazı çalışmaları devam ediyor. Ama iki bin yirmi altı yılından itibaren restorasyonunu tamamlayıp burayı ayağa kaldırıp bir Sahabiye Medresesi gibi bir medreseyi de şehrin kültür hazinesine yeniden kazandırmış olacağız. Bunlar daha önceki yapmış olduğumuz restorasyon çalışmalarından bazı örnekler ve inşallah bu işi Hoca Hasan Medresesi ile birlikte taçlandırmış olacağız. Şu anda faaliyetteki yedi tane kütüphanemiz var. Tabii ki yedi tane kütüphane yeter mi? Yetmez. Tamamlandı. Allah nasip ederse önümüzdeki ay itibariyle, öyle mi İlyas Bey? Burası da faaliyete geçmiş olacak. Bunlar da yapmış olduğumuz sosyal tesislerden bir tanesi. Evet, Ali İhsan Alçı Bulvarı. Şu anda Kayseri'deki e, ulaşım güzergahları açısından en kıymetlilerinden bir tanesi. Fiili olarak asfaltlama çalışması bitti, üst yapısı bitti, çevre düzenlemesi ve yeşil alanlarını yapıyoruz. Burası Osman Kavuncu Bulvarı'yla Erkilet Bulvarı'nı birbirine bağlayan bir aks üzerinden Osman Kavuncu'dan başlıyor, Bekir Yıldız Bulvarı, oradan da Erkilet Bulvarı'na ulaşıyor. Sokak hayvanları için şu anda Türkiye'deki en modern tesislerden bir tanesi inşaatı tamamlandı. Bunun da önümüzdeki ay itibariyle faaliyete geçmesini bekliyoruz. Sosyal belediyecilik adına en kıymetli işlerden bir tanesi. Dost Mağaza ve Dost Market. Burası da içerisinde Gelinlik ve damatlık elbiseleri de ihtiyaç sahibi ailelere e, gelinliğin ücretsiz süreli, damatlığın da gene aynı şekilde ücretsiz olarak verilmiş olduğu yeni bir projemizde hayata geçirdiğimizi hatırlatmak istiyorum. Muhtarlarımızdan özellikle mahallenizdeki ihtiyaç sahibi ailelerle ilgili, ihtiyaç sahibi bir aile var ise her türlü ihtiyaçlarıyla ilgili Kocasinan Belediyesi olarak kaymakamlığımızla birlikte işbirliği halinde bu ihtiyaçlarını karşıladığımızı, o yüzden ne kadar fazla aileye ulaşmamız gerekiyor ise şükür Allah'a devletin eli uzun, imkanları güçlü, kuvvetli, ne gerekiyorsa yapar. O yüzden sizlerden de bu noktada ve altmış beş yaş üzerindeki yalnız yaşayan ailelerimiz, her gün onlara sıcak yemek götürüyoruz. Konu komşuda, mahallenin içerisinde kim var ise teyzelere, amcalara, altmış beş yaş üzerindeki yalnız yaşayanlara ve engellilere bu hizmeti götürüyoruz. Ne kadar ihtiyaç sahibi, düşkün, el uzatılması gereken kim var ise sizlere açık çek. Sayın Kaymakamım öyle mi? Ne gerekiyorsa devlet imkanlarıyla bunu yapmanın arkasında, taahhüdünde bizler de belediye olarak her türlü desteği olma noktasındayız. Bu ihtiyaç sahipliğinden farklı bir şey. Yatağa bağımlı hastalık hali hakikaten Allah vermesin. Bu noktada da eğer ki bilgisi olmayan muhtarımız var ise böyle bir hizmette Kocasinan Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü olarak bu işi de en iyi şekilde yapmanın gayret içerisindeyiz. Evet, katılımlarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sağlıkla, huzurla inşallah nice nice günlerde bir arada olmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diyorum.
Bir taraftan devletin kırsaldaki en ücra noktadaki temsilcileri, bizlerin, devletin kanunların uygulanması, huzur ve sükunun sağlanması, kamu hizmetlerinin vatandaşlara eşit, adil şekilde ulaştırılması noktasında sorumlulukları var. Bir taraftan da vatandaşın istek, talep, arzuları noktasında ulaşabileceği en yakın mesafedeki kamu görevlileri. Tabii kolay değil bütün bunları başarabilmek. Ama bizlerle, kamu kurumlarıyla işbirliği, belediyelerimizle yakın çalışma içerisinde olmaları sayesinde güzel hizmetler yapılıyor. Koca Sinan'da başkanımızın bir iddiası var. Koca Sinan'a altın çağını yaşatacağız diye. E, biz de aynı gayret ve şeyle çalışırsak inşallah Koca Sinan'da bunları beraber başarırız diye düşünüyorum. Ben bütün muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum, tebrik ediyorum. Hiçbir zaman duvarımızdan taş, gözümüzden yaş düşmesin. Allah'tan sağlık, esenlik, afiyet diliyorum.